Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Şöyle bunu alalım. Ee, bugün ben canımız lahmacun istedi. Ee, dedik evde yapalım bir. Ee, sürekli e, pideciye, lahmacuncuya yaptırıyorduk. Ee, bugün de dedik evde yapalım. Ee, hep birlikte yapacağız inşallah arkadaşlar. Şöyle e, lahmacun içimi hazırladım ben. İçinde neler var? Domates, maydanoz, sivri biber, sarımsak, e, biraz yağ koydum arkadaşlar içerisine. Gördüğünüz gibi e, kıyma, baharatları böyle arkadaşlar. Hamurum da böyle yoğurdum. Mayasız hamur arkadaşlar. Böyle başlayacağım yoğurmaya inşallah. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim diyerek e, hamurumu biraz çıkartıp bezelere ayırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bezelere ayıracağım hamurumu. Küçük küçük. Küçük yapacağım arkadaşlar lahmacunu. Ocakta pişireceğimiz için şöyle kesme demirim vardı arkadaşlar. Ama onu bulamadım. Şöyle lahmacun e, kesicisiyle kesiyorum şöyle şöyle. Daha büyük mü oldu acaba? Şöyle yuvarlayalım. Bakacağım duruma göre büyük küçük. Şöyle bezelerimi kesiyorum. Evet. Şöyle.
Arkadaşlar bakalım kaç tane çıkacak. Hiç bilmiyorum. Ona göre ayarlayacağım hamurlarımı. Küçük küçük bezeler yapacağım. İlk kestiklerim biraz büyük gibi geldi gözüme. Bakalım. Bu biraz büyük. Bunu keselim. Neyse. Ben artık kararlaştıracağım onları. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Küçücük bezecikler yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şuraya koyalım unumuzu. Bezeciklerimizi oraya koyalım. Küçük olduğu için ben de fazla şey yapamıyorum ama büyük olunca iyi oluyor tabii ki. Küçük biraz zorluyor. Şöyle böyle bu şeyde bu kararda inşallah yapacağım. Şöyle yapayım en iyisi. Başka türlü zor olacak benim için. Onu da kopartalım. Şöyle bezecikler. Şöyle. Böyle küçücük bezecikler yapıyorum. Minik minik.
Minik minik yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç tane beze oldu? on beş yirmi tane olacak galiba. Neyse, büyüklü küçüklü olacak artık. Şöyle. Evet. Şimdi bezelerimizi hazırladık arkadaşlar böyle. Ee, şimdi açmaya başlayacağız. Ee, merdane burada. Unumuzu koyarak e, bunları böyle alalım. Görünsün çünkü kameranın önünde. Böyle. Hı.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Böyle büyük bir şey, küçük küçük açacağım. Büyük açmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, böyle şekli de pide gibi olsun. Şuraya koyuyorum. Birkaç tane açacağım arkadaşlar. Ondan sonra yapılışını da göstereceğim. Sonra pişirmeye geçeceğim. Biraz un koyalım. Unumuz az geldi. Evet, bu kadar yeterli. Bir tane daha açayım. Kurur. Şöyle koyalım bunu da. Rahat açmam için arkadaşlar.
Öyle iki dakikada pişmiyor. Hemen tavada pişireceğimiz için biraz uzun sürecek pişirmesi.
Fırına atsan mı?
Bunu da fırına da atabiliriz birkaç tane. Öyle de denebiliriz, öyle de denebiliriz.
Tepsiye koy. Tepside pişsin. Daha çok pişer.
Üç tane yufka alır. Hamurunu alır.
Ha?
Tepsi anca üç tane hamur alır.
Üç tane bir tane tavayla yapmaktansa. Değil mi?
Evet. Evet. Şimdi birkaç tanesini birlikte şöyle yapıyoruz. Lahmacunlarımızı. Şöyle yağlı kağıdımızın üstüne koyuyoruz malum. Tavaya koyması zor olur. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi hamurumuzdan, iç harcımızdan alıyoruz. Elimle yapıyorum. Elimle yapıyorum şöyle.
Şöyle elimle koymak zorundayım arkadaşlar.
Çok oldu.
Yedireceğim daha. Domates vardı içinde. Domatesi, biberi. Her yerine şöyle yaydırıyoruz arkadaşlar. Boş yeri kalmayacak. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi lahmacunumuz hazır arkadaşlar. Götürüp tavaya bırakıyorum ben bunu. Arkadaşlar lahmacunlarımız böyle pişiriyoruz. Böyle pişirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada kadar pişenler salatası. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Pişince hep birlikte göreceğiz nasıl pişirdiğimizi. Böyle de pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, lahmacunumuz böyle oldu. Burada da sarıyoruz şu anda. Limonunu sıktık. Ha, maydanozunu şey yapmadık ama neyse. Koy sen onu öyle. Bunu da aynı. Bu sarılmış olan.
Fark etmez maydanoz maydanoz. İçinde var işte.
Şöyle.
Tamam yeter işte.
Evet. Bol soğanlı şöyle. Evet arkadaşlar. Lahmacunlarımız oldu. Şöyle yanına ayranımız. Evet arkadaşlar.
Bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lahmacunlarımız pişti. Ee, bize de afiyet olsun. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.